YORDİS kanalından herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün arkadaşlar, bugün sizinle gördüğünüz gibi civcivlerimizi dışarı çıkarttık arkadaşlar. Artık büyüdüler. Tavukların arasına kaynattık onları da. Ya kaynattık derken karıştırdık demek istedim. Al al ye. Gel lan. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi. Burası da böyle. Tavuklarımız işte burada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar iki tane yavru ördek var. Arkadaşımın bunlar. Ördek aha. Arkadaşlar bunlar aslında benim değil. Bu iki yavru at hayvanlar benim de, tavuklar benim de. Şu büyük karşıdaki büyük ördekler falan benim de. O iki tane küçük yavru ördek var ya arkadaşlar. Onlar arkadaşımın. Arkadaşlar şu an o başka bir yerde. Ben gelene kadar bak dedi. Geçici sürene bakıyorum ben de. Benim ördekler de orada. Arkadaşlar. Ha evet. Böyle işte yani. Hani benim işte böyle ördekler de arada bir bağırıyor arkadaşlar. Bu kümes de işte böyle. İnşallah böyle arkadaşlar. Bugün baya gayet günümüz iyi gidiyor buralarda. Bugün 3 Eylül arkadaşlar. Evet. Hayatımızda mükemmelce devam ediyor. İnşallah bir aksilik de çıkmaz. Arkadaşlar evet. Gelin durun ördeklerimi size tam olarak göstereyim. Girelim. Direkt içeri gireyim. Arkadaşlar suyu ördekleri çok pisletiyorlar. Arkadaşlar ördek bakımı tavuk gibi değildir. Bakın ördek bakımı tavuk bakımı gibi değildir. Ördek arkadaşlar çok yem yer. Ördek daha zordur. Sebebi ise arkadaşlar ördek çok yem yer. Çok su içer. Yüzmek ister. Bir de böyle arkadaşlar ördekler çok yem yer, çok su içer. Yüzmek ister, bir de bulunduğu suyu çok pisletir bir de. Ben de ördek bakımı tavuk bakımından da oldukça daha da zordur. Maşallah böyle arkadaşlar. İnşallah böyle ilerleyen zamanda böyle burayı yakında işte şuraya bir havuzda koyacağım arkadaşlar. Şunun içine niye su koymuyorsunuz diyorsanız ona bir su doldurmuştuk arkadaşlar ama o su da arkadaşlar delik bu da arkadaşlar. Bir de su koymuştuk ama delik delik bu da. Şimdi bir delik var. Ama bunlara bir küvet koyacağız inşallah. İnşallah buraya böyle kaz falan aldığımızda onları da böyle kazları da böyle ördeklerin yanında büyüteceğiz inşallah. Hindi alırsak da hindileri de ne bileyim böyle tavukların yanında falan besletiriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı ve ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar bugünlük like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Durun şöyle yüzümü göstereyim. Bakın arkadaşlar ha. Yüzümü gördünüz böyle. Hadi gelin arkadaşlar kapatayım. Hoşçakalın.